Camiyi bulduk.
Şu an bir camideyiz. Makedonya'da. Dedik camide su vardır. Hemen bir çeşme bulduk.
Çeşmeye koymuşlar buraya sağ olsunlar. Allah razı olsun diyoruz.
Aynen.
Yalnız şöyle bir sistem var. Buradan su içsinler de yapmışlar galiba. Bunu açık bırakınca tazyik oluşmuyor, akmıyor.
Nasıl yani, anlamadım.
Parmağımla şu deliği kapatınca tazyikli geliyor.
Aa.
Bunu herhalde böyle su içsinler diye.
Ama öyle de nasıl içecek be? Çok pis.
Alttan yukarı fışkırıyor ya.
Olabilir. Neyse dolduralım da.
Doluyor doluyor bak.
İyi. Dolsun.
Az akıyor ama doluyor ya.
Olsun. Önemli olan akması yani. Zaten yarısı boştur deponun. Çok da değildir ama yine de dolu depoyla ilerleyelim.
Aynen. İyi oldu.
Aynen. Hadi yine bu, bugün de deponu doldurdun, iyisin. Yine bir gişe. Makedonya'da böyle ara ara gişeler var ama kaç kilometrede bir?
Çok sık. Bir, iki, beş, beş, altı kilometrede bir geliyor sanki.
Evet, ortalama kırk dinar, elli dinar vesaire. Ufak ufak paralar ama sürekli yani.
Hello. Have a nice day.
Bu sefer kaç dinar?
kırk yine.
kırk. kırk dinar, kırk dinar.
kırk mı altmış mı dedi baksana.
Bakayım bir. Aa, bu sefer altmış dinar.
Ha, seksen dedi doğru, altmış dedi.
Evet.
Daha pahalı.
bir euro. <laughs> Ama şöyle bir şey yaptılar. Ee, bir önceki gişede kırk dinardı. Üstümüzde euro vardı. Normalde altmış dinar bir euro. Ama kırk dinara bir euro aldı yani uğraşmamak için, para üstü vermemek için.
Senlerle uğraşmamak için direkt bir euro deyip geçiyorlar.
Aynen yani geçirdi resmen.
O yüzden kartla ödeyin.
Bence de. Kartla ödeyince sıfır nokta yedi dolardı yani.
Oradan tasarruf edersiniz.
Kartla ödemek mantıklı. Otoban deyince de bizim otobanlar gibi beklemeyin yani. <laughs> Bizim D yüz bence.
Evet, şu anda Matka Kanyonu'nun içine giriyoruz. Yoğun bir su akışı var burada. Bayağı şiddetli akıyor.
Yani kesinlikle yüzülmez ya.
Çok tehlikeli, evet.
Sadece ayakları sokulabiliriz o.
Tekne turu diyor da burada tekneler nerede yanaşıyor acaba?
Biraz daha ileride mi acaba?
Karavanlar buraya kadar gelmiş abi. Biz çok geride bıraktık galiba.
Evet. Aynen.
Evet. Yorucu bir yürüyüşün ardından ulaştık.
Ya tam bir kilometre yürümüşüz.
He. Sıcakta ama bir kilometre de fena geliyor.
Yani iki üç kilometre gibi. Bir de şey, tırmanıyoruz yukarı doğru.
Bir de benim belim hala ağrıyor. O da zorluyor beni valla.
Neyse bari tekne turunu biraz ferah ferah olursa güzel olacak.
Evet. Burada Mısır'a mısır diyorlar. Her yerde mısır yazmışlar.
Evet.
Makedoncası da mısır herhalde.
Ortak kelime var bayağı.
Bayağı var evet. Evet, şurası barajın duvarı.
Oo.
Buradan itibaren derin bir su olacak. Tekne turları da o tarafta büyük ihtimal.
Evet, orada ufak tekneler görünüyor sanki.
Ama kanyon tüm ihtişamıyla buradan gözüküyor.
Şuradan su akıyor.
Evet, bir tane.
Duvardan su akıyor.
İki farklı seçenek e, var. Bir tanesi kısa kanyon gezisi yapıyor. Bu dört euro bir ücreti var. E, bir de eğer uzun mağaraların altına giren uzun bir saatlik tura binerseniz de sekiz buçuk euroluk bir ücreti var. Çocuğu alıyorlar bilmiyoruz. Şimdi e, bilet alacağız. Orada öğreneceğiz. Hadi gelin bilet ofisine bakalım.
Devam et, devam et.
Gidiyorum buraya. İyi mi?
Evet, şimdi mağaraya gezecekmişiz. yedi dakika yürüyüş yolu varmış. Ondan sonra bir mağara varmış burada. Oraya gidiyoruz. Oh, tırmanıyoruz yine keçi gibi.
Keçi hadi.
Hadi küçük keçi.
Gezgin keçi.
İyi ki kısayı seçmemişiz. Değil mi?
Evet evet.
Oo, buz gibi.
Dikkatli.
Hem uzunu daha güzel.
İçerisi on dört dereceymiş.
Yalnız ayağımızı çamur yapma.
Gerçekten çok soğuk.
Ama sevmiyoruz şurada
Oo, ne kadar büyük bir yer burası ya. Allah, düşüyordum.
Dikkatli olun.
Merdiven halinde.
Tutun. Nisan tutun. Ee, şu an e, Vrelo e, sualtı mağarasındayız. Dünyanın en büyük sualtı mağarasıymış. Gerçekten de çok büyüktü. E, bu uzun turun içinde getiriyorlar. E, kısa turlarda sadece kanyon turu yapılıyor. E, uzun turda da bir yere kadar getiriyor. E, mağaranın girişinde kadar duruyor. Ondan sonra siz birazcık yürüyüp e, mağaraya giriyorsunuz. Zaten mağaranın kapısını kilitlemişler. Sadece sizi getiren kişi açabiliyor.
İçerisi de on dört dereceymiş.
Evet, serinledik.
Dışarısı otuz derece falan yani.
Serinledik. Aynen.
Hadi gidelim.
Nisan durmuyor. Hadi çıkalım.
Şöyle.
Evet, tekne turundan indik şimdi.
Evet, hemen bahsedelim.
Fiyatını söylemedik bir tek.
E, iki farklı tur çeşidi var. Bir tanesi yirmi beş dakikalık kısa kanyon turu. E, diğeri bu dört euro. E, bir de bir saatlik tur var. Bu da mağaraya götürüyor. Bu mağaraya götüren de sekiz buçuk euroydu. Çocuğa almadılar. Önce yarım alacağım dedi. Almadı. Sevindik.
on yedi euro verdik yani.
Aynen on yedi euro verdik yani.
Hadi bakalım.
Öyle güzeldi. Hatta bu bence gelince denemek lazım ya.
Yapılır, değer miymiş yani? Yapılır mıymış diyorsun? Evet.
Yani.
Yoksa buranın şeyini yaşayamıyorsun yani.
Bence de hani o atmosferi tam yaşamak lazım.
Evet.
Ee, etrafta tabii ki sadece tekne turu da değil, kano vesaire de yapabilirsiniz. Onun için de işte yarım saatlik, bir saatlik kiralayabiliyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorum.
iki yüz dinar falandı galiba.
Heh, biri iki yüz dinardı, biri de dört yüz müydü çift kişilik olanları vardı.
Hmm.
Tek ya da çift kişi olmasına göre değişiyordu.
Olabilir.
Ee, bir de isterseniz işte mayonuzu vesaire yanınıza getirip, e, suya girebilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi farklı alanlar var.
Buz gibi ama.
Ama su buz gibi, yani soğuk su seviyorsanız, yoksa yapmayın arkadaşlar.
<laughs> Girilmez.
Benim mayom yoktu, yoksa girerdim.
Unervozove që fuga karrike, kujt kujt e ka bo telefoni.
Gezerken hep böyle güzel yerler olmuyor. Şu an neredeyiz derseniz bir parkın <laughs> otoparkındayız. Çünkü Üsküp merkezde konaklayabilecek yer bulamadık.
Genelde böyle yerler işte. Park, otopark, yol kenarları.
Evet.
Bir tane şehir dışında buldum ama orada uzak.
Evet. Yani şu an şehrin meydanında olmak istedik. O yüzden de böyle oldu. Yani her zaman da kapılarımız denize açılmıyor efendim. <laughs> Yani.
Gezi tatili başka, deniz tatili, göl tatili başka olur.
Yani tabii ki. Deniz tatili olduğu zaman yani kapılar denize göle açılıyor ama şu an birazcık kültür gezisi oldu açıkçası. Ara ara bazı ülkelerde deniz, bazı ülkelerde kültür gezisi halinde. Nisan'da gönlünü yapıyoruz. Öyle.
Evet, bu akşam Ceylan Şef bize yemek ısmarlayacak.
Evet, şimdi Üsküp'e kadar gelip köfte yemeden gidersek bizi döverler.
Köfte.
Üsküp'e geldiğimiz sayılmaz yani.
Köfte yiyeceğiz.
O yüzden bugün ev ahalisine köfte ısmarlayacağız.
Ben babam annem annem dedi ki yürüyeceğiz, yürüyelim mi dedi. Ben dedim ki yoruldum dedi. Size babam dedi ki bugün annem bize köfte ısmarlayacakmış dedi. Lafımı geri alıyorum dedim hemen.
<laughs> Evet, şu an birazcık dinleniyoruz açıkçası. Güneşin de azalmasını bekliyoruz. Bir yarım saat, bir saat kadar dinlenip sonra
Anne güneş azalır, anne güneş azalırsa elektrik olmaz karavanda.
anneciğim artık zaten saat şu an altı ama bir yarım saat daha ilerlesin çünkü bayağı yürüyeceğiz.
Önce bir yemek yiyelim, ondan sonra yürümeye başlayalım ya.
Yemek nerede yiyeceğiz ki? Üsküp'te. Ha.
Bu anneciğim buluruz yani.
Nisan Türklüğünü belli etmiş bak. Bir tane çomak bulmuş çeviriyor, şeyliyor böyle.
Aynen. Nisan burada parkta değnekçilik yapıyor.
Evet, bununla yürüyorum.
<laughs> Otopark mafyası oldu Nisan. <laughs>
Evet. Bir de şu düz olsa.
Evet.
Şu
Evet, karavanımızı parka koyduk.
Öyle bir yere koymuşuz ki bakar mısınız şehrin göbeğine.
Evet, karşıda kale var. Şurada tarihi köprü var. Şurası da meydan direkt.
Nehir de Vardar Nehri.
Evet, Vardar Nehri.
Vardar Ovası.
Vardar Ovası türküsünün çıkış yeri burası.
Ovasını bulduk. <laughs> Arkamda gördüğünüz taş köprü Üsküp'ün adeta simgesi haline gelmiş. bin dört yüz ellili yıllarda yapıldığı tahmin ediliyormuş. Hatta rivayetlerden bir tanesi Fatih Sultan Mehmet'in yaptırdığıymış. Ama diğer rivayette Mimar Sinan önderliğinde yapıldığıymış. Yani ne oluyor bilmiyoruz tam olarak ama yani taş köprü Üsküp'ün simgesi. Onu net bir şekilde biliyoruz. Ee, zaten oldukça da büyük bir simge. Önceden ulaşım için kullanıyormuş. Şu an sadece şehrin simgesi halinde yaya olarak geçebiliyorsunuz. Ama şehrin çok güzel bölgesinde Vardar Nehri'ni birbirine bağlıyor iki ucunu. Üsküp'te her yerde heykeller var. Hatta şöyle söylüyorlar heykellerin fazla olduğunu anlatmak için. E, buranın nüfusunun yüzde yetmişini Makedonların oluşturduğunu, yüzde yirmisini Arnavutların oluşturduğunu, yüzde onların da heykeller olduğu söyleniyor. O kadar çok heykel varmış. E, heykeller şehri olarak biliniyormuş Üsküp. Atlı savaşçı olarak anılan bu heykel Büyük İskender'in adını sonsuza kadar yaşatmak için yapılmış. Arkamda gördüğünüz bu meydan Üsküp'ün ana meydanı. Her yer heykel cidden.
Evet.
Her yer.
aslanın ağzından su akıyor.
Yani yüzde, hani diyorlar ya yüzde onluk nüfus, gerçekten yüzde onluk nüfus heykel.
Hadi şu köprüye, taş köprüye çıkalım. Taş köprüye de çıkalım hadi.
Çıkalım hadi.
Taş köprü ne?
Burası Taş Köprü.
Bak şurası.
Ee, Taş Köprü burada. Arkada e, Sanat Köprüsü var. Sanat Köprüsü'nün de şöyle bir özelliği varmış. Makedonya'da yaşayan sanatçılar, ressamlar, heykeltıraşlar vesaire onları yaşatmak için onların anısına oluşturulmuş o köprü. Hatta onların anısına yirmi dokuz tane de heykel koymuşlar. Böyle bronz heykeller. E, onları temsil etmek için. Arkamdaki müze Üsküp Ulusal Müzesi, Arkeoloji Müzesi olarak da geçiyor. E, burası Üsküp için oldukça önemli bir müze. E, ama ne kadar önemli olsa da aslında tarihi o kadar da eski değilmiş. iki bin on dört yılında inşa edilen bir müze burası. E, fotoğraf konusunda çok hassaslar. Hiçbir şekilde fotoğraf çekmenize izin vermiyorlar. Ee, bir de eğer girerseniz içine Büyük İskender'in lahdini görebiliyor musunuz?
Büyük İskender burada mı yatıyormuş yani?
Evet.
Vay, güzel bilgiymiş bu. Dersine çalışmış ya.
<laughs> Çok araştırdım. <laughs>
Üsküp köftesi yemeye geldik.
Üsküp'e gelip köfte yemeyince kabul olmuyor. <laughs>
Bizi döver.
Karnımız çok acıktı valla.
Evet.
Enerji depolamamız lazım değil mi Nisan?
Evet.
Yoksa Nisan çalışmıyor, yürümüyor bacaklar.
Kesinlikle. Baksana Nisan bayılmak üzere. Ben şey diyorum. Aa diyorum burası, burada şu varmış, burada bu varmış. Nisan diyor ki anne artık yemek yiyelim. <laughs> Yemek yedikten sonra Nisan tamam yani. Enerjisi gelecek. Zaten birazcık da akşam olur. Gezmek daha keyifli hale gelir. Ee, diğer türlü güneşte de burayı gezemezdik ya.
Anne.
Evet, köftenin tadımını yapın bakalım.
Ben daha bakamadım. Dur şu çatalı alayım.
Ben bakacağım.
Ben az önce ufacık bir yedim. Güzele benziyor yani.
Aa, güzele benziyor muydu? Şuna. Anne beni.
Bence güzel.
Bizim Tekirdağ köfte ya.
Aynen Tekirdağ köfte gibi.
Anne doğrar mısın bana?
Yani.
Bir, bir dilim doğrar mısın?
Vasat değil ama yani güzel.
Yok, lezzetli yani.
Bakalım.
Arkamdaki Üsküp'ün şehir giriş kapısı. Ee, aslında iki bin on iki yılında yapılmış ama yine, e, şehir için önemli bir nokta haline gelmiş. Üstünde de Makedonya tarihi için önemli yer edinmiş kişilerin kabartmaları var. Işıklar yanınca şehir bambaşka bir hale geldi ya.
Evet, gece daha güzel.
Gecesi çok güzelmiş. Mutlaka bir akşamınızı ayırın.
Bir de sıcakta gezmekten daha iyi oldu.
Kesinlikle. Bu arada herkes pert. Karavana gidecek halimiz bile kalmadı. Şu an Büyük İskender Anıtı'nın göbeğinde oturduk kaldık. Hiçbir şey yapamıyoruz.
Vallahi gidecek halim kalmadı ya.
Onur zaten toparlıyor.
Belim ayağım gitti benim fena, çok fenayım. Ağrı kesici aldım bakalım.
Ay.
İnşallah yarın iyi olurum.
İnşallah.
İkinci ülkeden bittim ben.
<laughs> Olmaz, daha çok geleceğiz.
Bakalım.
Hadi bakalım azıcık dinlen de yavaş yavaş karavana doğru gidelim. Çok fazla Türk şarkıları da çalıyor bu arada.
Herkes Türk zaten. Etrafta geçen herkes Türkçe konuşuyor.
Evet yani, e, buranın Türkleri de çok.
Buranın Türkiye'de çok. Turist olarak da gruplar da çok geliyor.
Evet çok. Yani biraz da vizesiz olmasından kaynaklanıyor bu durum.
Evet. Kızım kafanı aşağı tutsana. Aşağı bak bak şunun dibine bak içerken.
Hı?
İçerken dibine bak diyor.
Nisan su içmeye çalışıyor.
Sırılsıklam oldu.
Hadi bir daha yap, bir daha yap.
Tamam işte bak kafanı şöyle tutacağım bak.
<laughs> Ama boyum yetiyor ki.
Aşağı baksana kızım. Bur burnuna kaçar orada.
Burnuma kaçtı. <laughs>
Bir daha dene, bir daha dene.
Aşağı bak aşağı. Kafanı şöyle aşağı tut.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Kızım aşağı baksana. Burnuna kaçacak öyle, burnuna.
İçtim ya ya. Sırılsıklam oldu üşüdüm ya.
Ay, ay, bir daha iç ne olur, bir daha iç.
<laughs> Tamam ya.
Bir daha iç. Şimdi Makedonya Kosova sınırına geldik. Çok öyle bir sırada yok ya.
Zaten küçük bir sınır burası.
Evet.
Hemen geçeceğiz.
İki tane sınır kapısı vardı zaten.
Bir buradan geçeceğiz. Biri şeye giderken işte, biri Prizren'e, biri de Priştine'ye.
Prizren'e giden. Evet. Aynen.
Giden kapı var. İkinci ülkemiz de bitmiş oldu.
Evet. Şimdi üçüncü ülkeye başlayacağız.
Üçüncü ülkeye başlayacağız.
Bu biraz kısa sürecek.
Makedonya'yı sevdik. Bayağı güzeldi yani.
Evet. Dört gün geçirdik değil mi?
Evet, dört gün geçirdik.
Her yerine de gittik yani.
Kosova'da maksimum bir gün kalırız herhalde.
Bir gün yeterli bence. Aslında iki gün diyorduk da bir güne düşürmeye karar verdik.
Ondan sonra hangi ülke vardı?
Arnavutluk.
Arnavutluk var.
Sanki on beş yirmi dakika geçeriz gibi.
Evet. Gibi.
Ne oldu hemen anlatalım size.
Ay yıldızı gördüğü gibi direkt geri verdi, geçebilirsiniz dedi.
Ay şaka gibi. <laughs> Evet ya, ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz.
Tüyler diken diken.
Kosova sınırında farklı durumlar.
Evet.
Türk pasaportumuzun burada gücü var. <laughs>
Evet, Kosova'ya vardık.
Şu an Priştine'deyiz.
Burada öyle bir otopark sorunu var ki dön dön hiçbir yerde koyacak yer bulamadık.
Mecburen otoparka koyduk.
Her yer araba çöplüğü. Yer yok, mecbur paralı otoparka koyduk. Saati bir euro. Biz de işte meydanı bir dolaşıp döneceğiz. Çok da bir şey yok gördüğümüz kadarıyla.
Yani birkaç tane nokta var. Bir Fatih Sultan Mehmet Camii var. Ee, Tophane diye bir yer gördük. Bir de şehrin meydanı var.
Evet.
Başka da bir şey bulamadık. Ee, bunlara bir bakıp böyle bir, bir saatlik hızlıca bir şehrin meydanına yürüyüp Prizren'e geçeceğiz.
Hadi bakalım devam edelim. İşin kötüsü internetimiz yok burada.
Aynen.
Makedonya'dan çıkınca internet de gitti. Bir tane böyle tüm Balkanlarda geçen bir hat bulmamız lazım. Vodafone'da varmış. Benim bir arkadaşım söyledi ama.
Ama burada da Vodafone göremedik.
Evet, hiç Vodafone göremedim.
Makedonya'da yoktu. Şu karşıya mı geçeceğiz? Ne yapacağız? Yolun ortasından gidiyoruz.
Bakalım ne yapacağız.
Burada bir şey dikkatimizi çekti. Ee, şeylerde, yaya geçitlerinde yayalar atlıyor ve arabalar inanılmaz duruyor.
Yaya geçitlerinde.
Biz, biz şok.
Bir bakıyorum ışık var zannediyorum.
Aynen.
Önümdeki niye durdu? Bir baktım yaya yol vermek için durdu.
Evet, yani çok güzel. Ee, ve şey olarak, mimari olarak, davranış olarak Türkiye'ye çok benziyor.
Helal olsun.
<laughs> Yani şu an bu Ankara vari gibi binalar.
Evet.
Şurada dur haritaya bakalım da.
Her yer böyle bina, bir şey yok yani. Hani böyle spesifik bir şey çok fazla yok.
Evet, ana, ana caddesi burası. Buradan böyle yürüyoruz. Karşı, karşıda tarihi yapıları var.
Zaten iki bin sekizde bağımsızlığını ilan etmiş. Yani Avrupa'nın en genç ülkesi. Dolayısıyla Priştine de Avrupa'nın en genç başkenti.
Evet, hatta Newborn diye tabelalar asmışlar.
Evet.
Yeni ülkeyiz diye.
Birazdan onunla e, denk gelirsek gösterelim.
O yüzden tam daha oturmamış yani ülke.
Evet. Yani bir de şey, e, mesela evet yeni kurulmuş ama birazcık da estetikten yoksun, sadece bina yı- yığmışlar. Bir de biraz da bize benziyorlar.
Bizim İstanbul, İstanbul'a benzemiş ya burası.
Aynen, her yer beton yani.
<laughs> Şu an, şu an Eyüp şey Avcılar'da mı geziyorum?
Bir şey yok yani.
<laughs> Kosova'da mı geziyorum?
Aynen.
Hiç farkı yok yani.
Aynen. Türkçe konuşan da çok bu arada.
Evet.
Yani bakalım şimdilik ne olacak.
Üsküp'ten sonra biraz hayal kırıklığı oluyor yani.
Biraz hayal kırıklığı oldu.
Ama bunun farkındaydık biz yani.
Yani zaten farkındaydık, o yüzden bir gün vermiştik. Hani iki şehrine toplam bir gün vermiştik. Çok bile. <laughs> Yani
Şurayı tarihi bir yer zannettik de Benetton'un mağazasıymış ya bu.
neymiş?
Benetton'un mağazasıymış.
Ha yok artık.
<laughs>
Ee, Kosovalı Arnavutlar İskender Bey'i unutmadıklarını göstermek için arkaya İskender'in anısını yapmışlar. Şehrin e, merkezi noktalarından bir tanesinde, genel meydanda olduğu için de sık ziyaret edilen noktalardan bir tanesi.
Evet, Kosova Müzesi'ne geldik. Muhtemelen burada da Kosova Savaşı'nda kullanılan bir silah var. Evet, burası anladığımız kadarıyla arkeoloji müzesi. Aa bak, burada madalyon var.
Girişi.
Oo.
iki yüz yetmiş altı yılından kalan bir madalyon.
Kimden?
Milattan sonra iki yüz yetmiş altı.
Oo.
Oo. Bak, birinci yüzyıldan kalan paralar Nisan.
Oho.
Altın, gümüş sikkeler.
Geyikli var.
Çok ilginç.
Evet. Kadını var şurada.
Oo, bak küpe bak. İçinde bulunan sikkelerle koymuşlar.
Oo. Evet.
Hmm.
on dokuza bakın.
Hep bir efsane vardır ya, bir küp altın buldum diye.
Aynen.
<laughs>
Yüzüklere bakın.
Onlar bir küp altını koymuşlar.
Baba yüzükler çok garip.
Yüzük de mi varmış?
Evet bak şurada yüzük.
Evet, yüzükler var kız.
Yüzükler sağ bir şekilde.
Tabii senin ilgi alanın olduğu için hemen görüyorsun Nisan'cığım.
Bak burada, bak burada daha büyüğü var, gelin.
Benim gözüm öylesi var.
O on altıya bak.
Oo, daha bir küçük.
on altı.
Evet, burada müzenin hemen yanında camiler var. Burası Yaşar Paşa Camii. Şurası da Fatih Sultan Mehmet Camii.
Sultan Mehmet Camii. Hadi oraya bak.
Şimdi oraya gidelim bakalım.
Oh.
Dolaplara koy.
Evet, buranın ismi Sultan Murat Camii'miş.
Anne sahip çık terliklere.
Kosova Cumhuriyeti İşbirliği'nde Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı işbirliğince yapılmış, restore edilmiş iki bin yirmi üçte.
Tamam.
Ya.
bin üç yüz seksen dokuz asıl.
Aa, Sultan Murat buymuş, evet.
Baba ayakkabılarımızı neden çıkartıyor?
Halı var çünkü babacığım içeride.
He. Siler ve silli ayakkabısız gibi.
Evet, ayakkabısız geliyoruz. Evet, Kosova market fiyatlarına bakalım. Patat-,
Bakıyoruz.
Oo anne
patates otuz sent, soğan altmış
Ha böyle
Türkiye'deki
sent.
bir şey diyeceğim, böyle farklı şeyler var yalnız ha.
Anne Türkiye'deki üçgenli şey var ya, onun böylesi var.
Evet.
Evet, eti pizza keleke.
Tür- Türkiye'de yok bundan yalnız bu şeyler.
<laughs>
Şunlar da farklı görünüyor bu cipsler.
Daha geçen yediğimiz cipsler, cipsler mi onlar?
Hayır, ondan değil ama farklı bir şey.
Hayır değil o. Bak onun yeşili de var.
Baksana.
Hmm, güzelmiş.
Sebzeli var. Sen bana bebekken böyle renkli makarna yapıyordun anne.
Evet.
Yeşil yapıyordun, mavi yapıyordun.
İstiyorsanız deneyebiliriz.
Yalnız çubuk krakerler otuz sent ha.
Oo.
Türkiye'den ucuz olabilir belki de ya.
<laughs>
otuz centse ucuz olmayabilir. Kaç Türkiye'de ne kadar?
Çubuk, çubuk, normal çubuklar on dört sent.
Oy, buna bakın.
Hmm. Hmm.
Çok garip bir şey.
O zaman daha ucuz. Bakayım.
Baksana şu koca paket elli sent yani.
Annemin elindekine bakın, ben buldum.
Evet. Şu ne?
Evet.
He, o da fa- farklı.
Nohutumuz.
E şu, şu iki euro.
Yumurtanın otuzlusu iki euro.
Yani yetmiş iki lira.
Türkiye'de ne kadar?
yüz lira falan.
Yine Türkiye'den ucuz.
Yani burası biraz şey gibi geldi bana. Türkiye'ye hemen hemen aynı gibi ya da bazı şeyler bir tık ucuz olabilir. Hani şey e, Makedonya kadar ucuz değil.
Ben tosttan
Evet, şöyle bir ekmek aldık. seksen sent. Bayağı da büyük ha.
İyi bence.
Bence de iyi.
Tost ekmeği daha pahalı.
Tost ekmeği bir otuz.
bir otuz. Bunu da şey yaparız.
Burada, burada euro kullanıyor arkadaşlar.
Evet. Euro, euro kullanıyor.
Söylemedik galiba. Evet, Prizren'e geldik. Bayağı yorulmuştuk.
Sonunda.
Biraz oturup dinlendik. Güneşin batmasını bekledik.
Evet.
Ama bayağı terledik.
Burada da yine park sorunu var. Yine bir
Her yerde park sorunu var ya.
şeyin dışına koyduk biraz, şehrin dışına. Yürüyoruz. Şu karşısına bakalım mı?
Bakalım.
Aç.
Baba çok garip değil mi pencerelere?
Babacım garip değil. Bizim Safranbolu evler işte.
Hayır hayır şu alt.
Evet.
Alt.
Burası genelde böyle bildiğimiz Osmanlı mimarisi var.
Oo şuradan su akıyor baba.
Evet.
Evet.
Arkamdaki taş köprü Prizren'in simgesi haline gelmiş. Ee, şehrin tam göbeğinde. Ee, zaten Old Town bölgesi burası. Ee, hemen bu bölgede e, Türk şey Türk konsolosluğu var. Ee, yine simgesi haline gelmiş bir Sinan Paşa Camii var. Gördüğünüz gibi zaten fotoğraflarda da hep taş köprüyle Sinan Paşa Camisi görünüyor.
Sinan Paşa Cami Restorasyonu, Çevre Düzenlenmesi, Türk İşbirliği Koordinasyon Ajansı Başkanlığı tarafından
Almadım. Sadece bakıyorum.
Aa, annem almış.
Evet.
gerçekleştirilmiş iki bin on bir iki bin on üç arasında. Şimdi kısaca size içerisinde göstereyim.
Bir şey diyeceğim. Gerçekten Osmanlı köyünde hissediyorsun kendini ya, değil mi?
Evet evet güzel. Arkadan yabancı müzik çalıyor ama. <laughs>
Yani. Ama bir yandan da darbuka var.
Evet, gece görüntüsü de böyle buranın. Yemeğimizi yedik, gidiyoruz.
Yemekten bahsedelim.
Evet.
Yani ortalama bir kişi yemek, içecek beş liraya çok rahat karnınız doyar.
Evet, bir pizza bir içecek dört euroya hallettik.
Aynen, aynen. Hadi başka bir şey al alacaksınız. beş lira yani. Kişi başı.
Evet, gayet uygun bize göre.
Bence de çok uygun.
<laughs> Nisan hiç yorulmuyorsun ya. Yemeğini de yedin tabii.
Nisan yorulmuyor, yorulmuyor. Gece yattığında beş saniye sonra bayılıyor.
Evet.
Az kaldı. Nisan'ın bir iki saati kaldı ama Nisan uyudu, uyuduğunda biz uyumuş oluyoruz.
<laughs> Evet. Bak şimdi Nisan'a pamuk şeker yapacağız.
Oo, çok garip.
Oo, görüyor musun bak?
Çok garip.
Çok garip bir şey değil mi?
Kedi tüyü gibi oldu.
<laughs>
<laughs> Nisan kafandan büyük ya.
iki euro vereyim.
Ne yapacak?
Te- Teşekkürler.
Yok musun ya?
Üh, Nisan.
Babam kadar.
Günaydınlar. Evet. Koçum benim izleyerek kahvaltı yapıyoruz. <laughs> Bilenler bilir. doksanlar neslinin favori dizilerinin.
Bir filmimiz bitti. Eskiden çekilen Hayat Bilgimiz bitti bizde. Hayat Bilgisi yerine Koçum Benim.
Evet. Hayat bilgisini bitirdik. Şimdi Koçum Benim izliyoruz.
<laughs> Sonra Koçum Benim bitince.
Sonra lise defteri izleriz.
<laughs> Sonra ne izleyeceğiz?
Okulu hiç özlemeyen ben.
<laughs> Evet, bugün Kosova'daki son günümüz.
Hiçbir şey bilmeyen bir ezber.
Daha sonra zaten dün geldik.
Kosova'daki son günümüz derken zaten bir gün <laughs>
<laughs> Zaten dün geldik. E zaten bir günde geziliyor burası. Tur, turlar da bir günde geziyor.
Zaten arkadaşlar bir gün yani.
Turlar da bir günde geziyor.
Nerede gezecek bir şey yok.
Yolunuzun üstündeyse Prizren'e uğrayın işte.
Ya hadi ya, açın şunu.
Evet. Buradan sonra Arnavutluk.
Evet, Arnavutluğa geçeceğiz.
Ben açıyorum.
Arnavutluk'tan sonra Karadağ. Üç ülkeyi bitirdik.
Evet.
Dörde başlayacağız bugün.
Hadi bakalım.
Hadi kahvaltımızı edip yukarı çıkalım artık.
Kocam benim, kocam benim.
Kosova'da elektrik telleri böyle.
Telefon da olabilir.
Telefon da olabilir ama sonuçta o teller öyle yani.
Karman çorman teller var.
Bizim doksanlar Türkiye'sinde böyleydi değil mi?
Evet evet.
Yani bize göre bir otuz yıl gerideler bence. Yani tamam küçük, e, hani genç bir ülke ama yine de çağın gerisindeler gibi.
Bayağı kablo var çünkü.
Bunların hepsi ekonomi çünkü de. Para lazım.
E tabii, tabii, aynen.